Merhaba çocuklar. Bugün elimde bakın ne var? My Little Pony, Sihirli Arkadaşlıklar ve Bebek Flurry Heart. Şimdi bunu kutusundan çıkartacağız. Bakalım nasıl bir bebek. Hadi hep birlikte inceleyelim bunu. İşte burada My Little Pony. Arkadaşlar ben Little Pony'leri çok ama çok seviyorum ve onların her birini incelemeye bayılıyorum. Hadi gelin bakalım renkleri nasılmış ve hangi renkler varmış. Şunun tatlılığına bakar mısınız? Aa, ama önce bir şey söylemeliyim. Kutunun içerisinde sanırım birkaç parça bir şey unuttuk. Gelin bakalım ne unutmuşuz. Sanırım bu Little Pony'nin çıngırağı ve bu da biberonu. Evet, sanırım biberonu. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Lila ve biraz da mor karışımı bir rengi var. Bu da su yeşili My Little Pony. Şunun sesine bakın. Arkadaşlar My Little Pony'nin gördüğünüz gibi kocaman gözleri var. Bakın gözlerinin buraları siyah ve şurada yeşillikler var. Çok güzel görünüyor. E tabii ki bütün ponilerde olduğu gibi boynuzları var ve boynuzları pembe. Bazı ponilerde mor olabiliyor, mavi olabiliyor, hatta sarı olanı bile ben gördüm arkadaşlar. Ve tabii ki de kıvır kıvır saçları. Bakın saçlarının bazı yerleri yeşil ve bazı yerleri mor ve burada bir kıvrım var. Şu kirpiklerin güzelliğine bakar mısınız? Arkadaşlar bazı poniler bu kadar mini minnacık oluyor ve bazıları da büyük oluyor. Bazıları da işte burada gördüğünüz pony kadar büyük ya da birazcık daha küçük olabiliyor. Şu eteğe bakın, ne kadar şirin yapmışlar. Burada mor renginde fırfırları var. Kendi kıyafeti hem peluş hem de pudra pembesi renginde. Aa, ağzında sanırım bir e, delikte bir şeyler var. Hmm, bir biberonla süt içirmeyi deneyelim mi? Bakalım bir şeyler oluyor mu? Hadi deneyelim bakalım şimdi neler oluyor. Oo, hemen biberonu aldı. Demek ki My Little Pony'nin karnı çok acıkmış. Hmm, birazcık sütünü içsin bakalım. <laughs> Çok arkadaşlar biraz sonra size arkasındaki e, kanatlarını göstereceğim. Doydun mu Little Pony?
Sanırım doydu. Şimdi şu arkasındaki kanatlarını inceleyelim mi? Wow, şuraya bakın. Kanatları rengarenk. Pembe var, yeşil var ve mor renkler var. İki tane kanadı var arkadaşlar. Şuraya bakın. Diğer ponilerde olduğu gibi bu ponimizin de kanatları var ve arkasında da saçları var. Daha doğrusu yeleleri de diyebiliriz. Bakın kıvrık kıvrık. Şimdi arkadaşlar hadi şuraya bastığımızda sanırım ponimiz bizimle konuşmaya başlayacak. Bir deneyelim mi, ne dersiniz? Aa, gülüyor. Hadi bir daha basalım. My little pony, my little pony. Şarkı söylüyor. Hadi bir daha basalım.
Seni gördüm.
Beni gördün. Hadi bir daha basalım.
Merhaba. Ben Minik Flurry Heart.
Mer- Merhaba minik Flurry Heart. Benim ismim Özlem. Hadi bir daha basalım. <laughs> Gülüyor. Hadi bir daha basalım. İşte şarkı söylüyor gördüğünüz gibi. Son defa bir daha basalım mı?
Seni gördüm.
Beni görmüş. Arkadaşlar bu, bu küçük Flurry Heart serisi My Little Pony'nin oyuncağını çok sevdim. Ne dersiniz? Çok şeker değil mi? Özellikle renklerine bayıldım. Çünkü ben bir kız olduğum için kız renklerini çok seviyorum. Ama maviyi de çok seviyorum arkadaşlar. Yeşili de çok seviyorum. Aa, My Little Pony. Hadi gel birazcık daha sana süt içireyim de e, belki uyumak istersin.
A tisket, a tasket, a green and yellow basket. I wrote a letter to my love, and on the way I dropped it, dropped.